Harika. Demek buradasın. Ben de seninle çok önemli bir şey konuşmak istiyordum. Ve beni dinlemekten başka seçeneğin yok çünkü unutma biz artık arkadaşız. Değil miyiz? Ee, bak bana kalırsa Maitri abla haklı. Bence de tekrar evlenmen çok iyi olur. Rudra bak. Aslında her şey çok açık ortada. Dhruv'un okulda kimden bahsettiğini biliyorum. Hem Dhruv ve Koyal daha geçen gün bizi bayramda oyuna getirip zorla birlikte dans ettirmeye çalıştı. Bence bunlar... Bak, kendini kötü hissetme lütfen. Sadece bence Dhruv bizim birlikte olmamızı istiyor. İkisinin de derdi bu. O bir çocuk. Tabii ki anne istiyor. Bence bana bu kadar bağlanmış olması da bu yüzden. Yani söylemek istediğim şu Rudra. Bence yeniden evlenme fikrini bir kez daha düşünsen iyi olacak. Kendin için değilse bile bunu Dhruv için yapmalısın.
Ben yapamam. Çünkü kimseyi bir daha böyle delice sevemem.
Biliyorum. Ama aşk her şey değildir, öyle değil mi? Bilirsin. Çoğu insan bu hayatta birbirine destek olmak için evleniyor, dostluk, ortaklık gibi. Ayrıca çocuk ve aile sahibi olmak için evlenen de var. Yani bir sürü insan bir sürü farklı nedenle evlenebiliyor Rudra.
Sevmediğin biriyle yaşayabilir misin? Bir şey hissetmediğin biriyle? Tutkuyla sevmediğin biriyle? Aşk insanın hayatını bütün kılan bir duygudur. Onunla hayata anlam kazanır. Aşk insanın yaşamına mana katan bir güzellik. Aşk sana karşına ne çıkarsa çıksın inatla yaşaman için güç veriyor. Aşkın olmadığı yerde hayat zehir oluyor. Aşksız evlilik olmaz. Söylesene, sevmediğin biriyle evlenebilir misin? Hayır.
Ben aşkın ne olduğunu bile bilmiyorum.
Bir şey mi dedin?
Ha, hayır, hayır. Şey, aslında evet. Çok şaşırdım da onu diyordum. Yani senin gibi öfkesi ne zaman kime patlar belli olmayan birinin bu bu kadar romantik ve derin olduğuna inanamıyorum.
Ne?
Ee, e, özür dilerim. Yok bir şey. O, e, bu arada o sarı satan adamları evden kovmakla bil ki benim bugün pazara gitme planlarımı da mahvetmiş oldun. Ama yarın mutlaka o pazara gideceğim.
Yalnız gitme, ben de geleyim, birlikte gidelim. Hem de iyi dükkanlardan alışveriş yaptırırım sana. Öyle salaş dükkanlardan bir şey alma yani, ha?
Efendim? Ben başımın çaresine bakabilirim. Sakın beni ezmeye ve üstümde hakimiyet kurmaya çalışma, tamam mı?
Bunu evime zorla girip yerleşmeden önce düşünüp hesap etmen gerekirdi. Beni kendine koruma yaptın. Artık benim sorumluluğumdasın. Benim iznim olmadan evden dışarı adım atmak yok.
E, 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 efendim? Saçmaladın ama.
Doğruca odana git şimdi.
दिल की धड़कन सुनी।